iki bin yirmi üç yılı kesin hesabı hakkındaki Plan ve Bütçe Komisyonu'nun iki bin yirmi dörtte iki nolu raporunun komisyondan geldiği şekilde değil, müdürlükler üzerinden ayrı ayrı oylamasını yapacağız. Evet Cafer Bey, buyurun. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. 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 Evet, iki bin yirmi üç yılı kesin hesabını kalem kalem, müdürlük müdürlük ayrı ayrı oyladık. Şimdi geneli üzerinde bir söz almak isteyen var mı? Lehte veya aleyhte. Buyurun.
Öncelikle Mayıs ayı oturumumuzun, ikinci oturumumuzun hayırlı olmasını diliyorum. Şimdi bazı arkadaşlar merak edebilirler niye ben e, özellikle e, red verdim diye. Özellikle AK Partili arkadaşlar. <clears throat> Önceki dönem biliyorsunuz, önceki dönemde meclis üyesiydim. Şimdi e, bütçelerin hazır, hazırlanması döneminde ve e, harcanması sürecinde e, biz denetim komisyonundaydık aynı zamanda. Daha sonra da biz gelirler ve giderler konusunda özellikle denetim komisyonunda e, önceki dönem e, <clears throat> yönetiminden gerekli verileri alamadık. Özellikle e, ihaleler konusunda olsun e, ve diğer e, harcamalar ve gelirler de dahil olmak üzere çok, çok şeffaf bir yönetimle, yönetimle karşılaşmadık. E, istediğimiz bilgi ve belgeleri denetim esnasında e, yeterli olarak e, bize sunulmadı ve bu konuda çok sıkıntılar yaşadık. Şeffaf bir e, yönetim anlayışıyla karşılaşmadık. Gelirlere elbette evet diyebilirdik ama bunların nasıl toparlandığına dair e, çok net verilere sahip olamadık hiçbir dönem. Verdiğimiz soru önergelerine yeterli cevapları alamadık. Hatta hiç cevap alamadık, sözlü bile alamadık. Ve e, istediğimiz sorulara hiçbir zaman karşılık alamadık. Dolayısıyla bu kadar şeffaf olmayan, katılımcı olmayan, paylaşımcı olmayan ve e, bu bütçelerin nasıl, nereye, ne şekilde harcandığı konusunda yeterli bilgi ve belgeleri bizlerle paylaşmayan, o dönemde muhalefet olmam hasabıyla söylüyorum, yönetimin bütçesine evet demem mümkün değil.
Aynı zamanda bir milyar dokuz yüz on milyon beş yüz otuz milyon bütçeyle yüzde doksan sekiz nokta yirmi sekiz oranla tutturduğunu söyleyen bir yönetim ikinci dönem yani iki bin yirmi dörtte iki milyar borçla bırakıyor. Yani neredeyse iki bin yirmi üç bütçesi kadar iki bin yirmi dörde borç bırakıyor. Bu da yine sorgulanması gereken ve bu bütçenin nasıl harcandığının sorgulanması gereken bir durumdur. İkinci konuda yine ihaleler konusunda da e, şeffaf olunmadı ve özellikle yandaş firmalar dediğimiz, ben denetim komisyonunda da bunu yazdım. Yandaş firmalara ihalelerin verilmesi ve ihaleler konusunda da açık şeffaf olunmaması nedeniyle de ret verdim. E, son olarak açıklamak istiyorum. İhalelerle verilebilecek alımları doğrudan teminle, hatta acil durumlarda kullanılmak üzere kullanılan yirmi bir yirmi iki F maddeleriyle alımların doğrudan teminle yapılmış olması da yine bizim için tartışılabilir bir konudur. Bu ve bunun gibi gerekçelerle e, kesin hesaba red vermiş bulunmaktayım. Bilgilerinize sunarım. Teşekkür ederim.
Evet. İlknur Hanım'a teşekkür ederiz. AK Parti grubu adına Muhammed Bey buyurun.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, toplantımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. İlknur Hanım'ı şahsında komşum olduğu için fazla bir şey söylemeyeceğim ama şimdi bu konuştuğunuz konuların kesin hesaptan ziyade faaliyet raporu konusu olduğunu belirtmek isterim. İkincisi, kesin hesapta yüksek bir gerçekleştirme oranı gerçekleştiren birim müdürlerimize, başkan yardımcılarımıza özellikle teşekkür ediyorum. Ee, harcama yetkilisi şu an Sayın Başkanım, bu vatandaşım, Sancaktepe vatandaşımız size yetki verdi ama harcama yetkisi birim müdürlerimiz. Dolayısıyla Sayın Başkan, İlknur Hanım biraz önce doğrudan temini söyledi. Sayın Başkanım, bu zaman sizden de bu dönemde şunu bekleriz. Doğrudan teminin limiti bellidir. Bu dönem doğrudan limit, doğrudan limiti kullanmayacağınızı anlıyorum. Bilmiyorum yani öyle bir düşünceniz var mı ama ikincisi de e, ilgili birim müdürlerimize ağır bir itham oldu. İlgili yandaş firmalarla ilgili. Eğer bununla ilgili bir tespitiniz varsa İlknur Hanım ve Muhammed Çimen olarak beraber suç duyurusunda bulunalım. Bu konuda şahsım adına söylüyorum. Teşekkür ediyorum başkanım.
Evet buyurun.
E, açıklamalarınız için teşekkür ediyorum. Şimdi e, bununla ilgili e, yandaş firmalara verilmesiyle ilgili ihalelerin, bununla ilgili zaten basında yeteri açıklamaları yaptık. Denetim komisyonumda da e, ayrıntılı olarak hangi firmalara, e, yandaş firmalara ve kimlerle bağlantılı olduğunu e, denetim komisyon raporumda da mevcut. Basında da bunları açıkladık. E, şunu söylemek istiyorum. Burada benim açıkladığım konu müdürlerle ilişkin değil. E, bütçeyi e, yönetimler nasıl yönetmek istiyorsa ve hangi doğrultuda yönetmek istiyorsa o şekilde yönetebilir, yönlendirebilir. Müdürlerimiz elbette kendilerine gelen bütçeleri en rentable şekilde kullanmışlardır ve e, feasible kullanmaya çalışmışlardır. Ancak genel olarak baktığımızda e, şunu tekrar söylüyorum, şeffaf, katılımcı, e, açık ve e, israf edilmeyen bir bütçe olmadığını görüyoruz. E, özellikle özel kalem müdürlüğü bütçesine baktığınızda e, sürekli artırılan e, bir bütçe olarak da görebilirsiniz. Diğer hizmetlerde de böyle. E, ihalelerin de e, bizler e, defalarca söyledik. Lütfen ihalelerinizde katılımcı olun ve ihaleyi kısıtlayıcı şartlar getirmeyin diye. Ama bu konuda açılmış davalarınız da mevcut. Özellikle asfalt ihalesi, katı atık ihalesinde defalarca mahkemeye verildiniz ve bu konuda ihaleyi kısıtlı şartlar ortaya koyduğunuzda e, yargıya taşınmıştır. Ve yandaş firmalara verildiği konusunda da yine e, ihaleye giren firmalar üzerinde de şikayetler mevcuttur. Teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkür ederiz. Evet, konuşmacılara teşekkür ediyorum. Gündeme devam edelim.